Önüne girdiği zaman, bir anda geçtiği zaman, sinyalsiz girdiği zaman ne yapıyor genelde? Ee, bazen ben bile tepki veriyorum. Bu nasıl önüme geçer yani? Mesela erkeklerde de çok şey var. Mesela kadınlar önlerine geçince ya kadın nasıl önüme geçer gibi böyle bir gururlanma falan e, yaşıyorlar. Çok yanlış yani bu trafikte birisinin önünüze geçmesi sizden bir şey eksiltmez yani. Siz kendi rahatınıza bakın, kendi keyfinize bakın. Gaz ve geç, gaz. Evet, şerit değiştirmenin adı gazdır. Eğer gaz vermezsek direksiyonu ne yaparız? İyice o yöne kırarız. Direksiyonu çok çevirmek değil, küçücük bir gazla geçmek lazım.
Gaz verip şey yapmak lazım şey.
O yüzden ne yapacağız? Önümüze geçmek isteyenlere yol vereceğiz. Yol vermek bizden bir şey eksiltmez.
Tabii.
Kendi keyfimiz, kendi rahatımız için yol vermiş olacağız o kişilere. Trafikte inatlaşmak, sürtüşmesi kimseye fayda sağlamaz.